Saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere tüm dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemiz de hassas bir süreçten geçmekte. Ve biz de bu süreci daha sağlıklı atlatabilmek için özellikle fiziksel sağlığımıza dikkat etmemiz, kişisel hijyenimiz ve sosyal izolasyon, yani kalabalık ortamlardan uzak durmak. Diğer bir konu ise endişelerimizi bir tarafa bırakıp bu süreci bir tatil olarak değil, uzaktan eğitim süreci olarak devam ettirmek. Sevgili öğrenciler, EBA'dan, okulumuzun YouTube kanalından öğretmenlerimiz yıllık planda olması gereken, anlatılması gereken, yapılması gereken çalışmalarla ilgili zümre başkanlarının öncülüğünde paylaşımında bulunacaklardır. Sizden ricamız bunları düzenli ve iyi bir şekilde takip etmek, bunları tekrar etmek, bunlarla ilgili bol soru çözmek. Yani bu uzaktan eğitim sürecini en sağlıklı bir şekilde değerlendirmek en çok sizlere düşüyor. Biz de Şerif Remzi ailesi olarak, öğretmenler ekibi olarak üzerimize ne düşerse yapmaya hazırız. Bir telefon kadar hepinize yakın olacağız. Karşılaştığınız en ufak bir problemde, bir sorunda çok rahatlıkla bizlere ulaşabilirsiniz sevgili gençler. Sevgili öğrencilerimiz, özellikle günlük rutinlerinizin bozulmaması için beslenme ve uyku saatlerinize dikkat etmenizi, velilerimizin de bu konuda bizimle işbirliğine girerek bunu daha düzenli bir şekilde takip etmelerini, çalışma ortamlarının daha sağlıklı olması için bu ortamı yaratmalarını istiyoruz. Ayrıca bu sınavlarla ilgili birçok kaygınızın olduğunu bilincindeyiz. Ancak Milli Eğitim Bakanlığımız Sağlık Bakanlığı ile ilgili koordinasyonu çok sağlıklı düzenlediklerini biliyorsunuz. Biliyorum ki 8. sınıf öğrenci ve velilerimizin kafasında bu LGS sınavıyla ilgili birçok soru işareti muhakkak vardır. Ve bilmeliyiz ki hastalığın ve virüsün etkisiyle alakalı birçok değişik durum ortaya çıkabilir. Ve biz de bu dış etmenlere takıldığımız zaman gerçek sınavla alakalı birçok olumsuz şeyle karşılaşabiliriz. Sevgili gençler, özellikle sosyal medyada çok sıklıkla haber paylaşımları yapılıyor ve insanlar yanlış bilgilere ulaşabiliyor. Bunların yerine özellikle haber yaymaya çalışmamak ve doğal bilgiyi kaynağından edinmek ve günlük hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan sosyal medyadan, televizyondan, internetten gelen bilgi akışını sınırlandırmak hem doğru bilgiye ulaşmanız açısından hem de kaygı bozukluğu yaşamamanız açısından oldukça önemli. Panikle, telaşla duyduğunuz her şeye inanmamak, günlük hayatı alt üst olmasına izin vermemek, iniş çıkışlar yaşamamak aslında en doğrusu.
Son olarak resmi açıklama gelene kadar siz sınav ertelenmeyecek gibi sınava çalışabilirsiniz. Ve bizim paylaşacağımız online denemelerde kendi gelişiminizi takip edebilirsiniz. Ve de en önemlisi bizim için çok değerlisiniz sevgili gençler. Her zaman istediğiniz zaman yanınızdayız. Evde kalın, sağlıklı kalın. Sevgi ve selamlar.